Türkiye'de normal işsizlik oranını ikiye katlayan genç işsizlik oranı Kasım 2021'de %22.3 olarak gerçekleşti. Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü ülkeleri arasında genç istihdamının en fazla olduğu ülke ise Japonya oldu.
Türkiye'de ekonomik krizin etkileri işsizlik rakamlarına da yansıdı. Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı verilere göre Kasım 2021'de Türkiye'de işsizlik oranı %11.2 olarak gerçekleşti. Türkiye'deki genç işsiz oranında Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü üyesi ülkeler arasında ilk 10'da yer alıyor. Peki Türkiye'de genç işsiz oranı ne kadar? Avrupa ve Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü ülkelerinde genç işsiz oranları ne durumda? Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü verilerine göre üye ülkeler arasında genç işsiz oranının en yüksek olduğu ülkelerden biri de Türkiye. 15-24 yaş arası kişilerin işsizlik durumunu tanımlayan genç işsizlik oranında listenin ilk 10 sırasında 7 Avrupa Birliği ülkesinin olması dikkat çekti. TÜİK'in verilerine göre normal işsizlik oranının %11.2 olarak gerçekleştiği Türkiye'de genç işsizlik oranı ise normal işsizlik oranını ikiye katladı. OECD'nin verilerine göre Kasım ayında genç işsizlik oranı %22.3 olarak gerçekleşti. Türkiye bu alanda 8. sırada yer aldı ve %22.3'lük oranıyla ortalamayı ikiye katladı. Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü üyesi ülkelerdeki ortalama genç işsiz oranı Kasım ayında %11.8 olarak gerçekleşti. Öte yandan AB İstatistik Ofisi'nin verilerine göre Türkiye'de her 10 gençten 4'ü istihdam ve eğitimde yer almıyor. Türkiye'de 20-34 yaş arası genç nüfusun %38.1'i istihdam ve eğitimde yer almıyor.